Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte İnternet Cafe Simulator oynayacağız. Yani uzun bir süredir yayın yapıyorum. Artık video yapmayı düşünüyordum yani. Yani çok yayın yaptım yani artık insanın ilgisini çekmemeye başladı. Ben de video çekmeye karar verdim. Yani artık video da atacağım, short da atacağım yani. O zaman hadi hayırlısıyla başlayalım. Şöyle. Böyle Blox Cafe, evet. İsmi bu. Oyun hızlı açıldı lan. İlk başta ilk günden dükkan açmayı düşünmüyorum. Çünkü hem bok götürüyor hem... Evet, tatlının arkasına koyduk. Çok usta bir... Bence bu olur. Evet, şimdi ben çok bir çok düşünceli bir olarak onlara laptop alacağım. Yani MacBook, evet, çok mantıklı. Henüz teknoloji ayakta kullanılmaya alışılmadığından sandalye de alıyoruz. on bin vardı, artık yarısına bile gelmeden yani iyi bir fiyat performans alışverişi yaptık yani. Al al. Bence bunlar insanları tutar ya. Ama şimdi insanlar onu oynamak ister ya. O Nova geldi mi? Ha, hayırlı uğurlu olsun. İlk günden böyle. Fiyat listesi değiştiremiyorum. Gerçi aşı yok. Doğru. Ana o da ne? Maalesef. Adam lan adam, bu adam kesin. Kardeşim artık çikolata yok ama ben sen çikolata gibisin, sana kendini ikram edebilirim. Birisini hatırlatıyor. Anasını satayım. Burayı önermiyorum. Az önce seviyordun. Biraz sıcaklık ölçelim ya. Ne oynuyorsun? Doom oynuyor. Ben Doom almadım ki. Korsan indirmiş utanmaz herif. Siz siz olun, korsan indirmeyin. Her zaman bir gerçek vardır. Xbox her zaman PlayStation'dan güçlüdür. Dur bir dakika ya. Hangisini aldım? E bunun için masa varsa ben ne aldım? Nasıl, neden ödemiyorsun lan? Ayağı bunu az. Bu internet kafede on sekizden tek biri izliyor. Tek bir kişi geliyor lan, nasıl oluyormuş? Ulan hayır. Adamın oyun zevkini bozdu. Da benim sinirlerimi bozdu. Ulan neden sığmıyorsun? Neden? Artık kapatmanın zamanı geldi.
Ve yeni bir gün. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer böyle videoların gelmesini istiyorsanız lütfen abone olup like atın, yorumlara yazın. Şu an yeni bir içerik arayışındayım. Yayınlar dışında da video atmayı ve short atmayı düşünüyorum. Hoşçakalın ve bay bay.